Get your motherfucking hands up!
Benim bir orada.
Team match, let's go.
Pompalı. Hadi bakayım.
Ula ula ula.
Hadi bakayım.
The blue team has scored for the first time!
Donma be bilgisayar bu. Nasıl donuyor ya? Şuna bak.
Geldi ortadan.
Reloading!
Çık çık çık.
Abi mermisi değişmiyor bu silahın ya.
Oğlum valla mermisi değişmiyor.
Zerre sevmiyorum bu S12K'yı. Çifte daha iyi.
Lan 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 lan.
Cover me!
Tamam. Gel gel gel. Gel buraya. Gel buraya. Aleykümselam. Öldüm.
Hadi be. Arkada dol.
Ya.
Ha soldan geliyorlar. Kasma be kardeşim.
Adam vuruyor ya.
Okan sağdan mı gidiyoruz hepimiz?
Yo fark etmez hocam.
Soldan mı?
Fark etmez hocam.
Hacı tek kaldım orada ya.
Ha benim bitti.
Öldü.
Ölümsüz bunlar ama.
Ay çok fena vurdu.
Geliyor.
Reloading! Killing spree for the blue team!
Okan bir saniye önce vursan adam gittiydi.
Abi çok golsuzum ya.
Ah be.
5 asistim var ya. Şaka gibi. Oo nasıl vurdum ama Queen. Bir daha aldım.
Cover me! Dead!
Arkamızdan geldi Okan.
The blue team is in the lead.
Hadi be. Yakından
Ula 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 ula.
Yakından var ya S12K ile işlerinden geçeceğim aç. Nerede bunlar?
Hadi be.
Hacı ya mermisi dolmuyor Okan.
Vurma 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 vurma.
Mermi de olsa çok güzel olacak.
<laughs> Gel gel.
Geliyor.
Ben de gelebilirim. Ben de gelsin.
Ananın.
Öldü.
Hayır.
Arada ben kaynadım.
Allah.
Cover me!
<laughs>
Adam M4'le sıkıyor.
Abi.
Olmuyor abi, mermi değişmiyor ya.
Oba. Kardeşim bir tane daha yer misin ben sana zahmet?
Reloading!
Aa sağdan geliyor.
10 saniye mermi değişmesini bekliyoruz.
Ne yapıyorsun kuzum sen burada?
Abi.
Okan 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 vur şunu.
Dead!
Oo, hadi bak ya. Oradan gelecek. Aa üstünde.
Expired!
O baba ya. Bu nedir ya? En soldan geliyor birisi. Ne yapıyorsun kız?
Target down!
Oha Okan sağdan diyorsun da iki kişi çıktı hacı önüme birden.
Hayır ya.
Hadi be.
Oy. Gel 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 gel.
Abi bunlar ne böyle 2-2 geliyorlar ya. Tek kalıyorum orada.
Oy.
Adam M7 ile iyi vuruyor ha. Sağdan gelmiş iki kişi. Bomba mı atıyor lan o? Kankam şunu bir tutar mısın? Hop. Teşekkürler.
Gel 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 gel.
Kill! Cover me!
Gel.
Oo kardeşim.
Hadi canım.
M762 almış psikopata bak.
Enemy down!
Oo kardeşim sen ne yapıyorsun M7 ile bizim çocuklara vuruyor musun?
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor geliyor. <laughs> Dur dur beni değiştirmem lazım.
Geldim yardıma, en sağdan geliyor.
Lan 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 lan. Ulan ulan ulan.
Great.
Mermisini değiştirsini bekleyeceğim ya.
You're about to win.
O hadi.
The red team doesn't have a lot of time left.
Hayır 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 hayır. İkisinin arasında kaldık ya.
Hayır.
Hayır.
Ah. İyi başladık da devam gelmedi.
Aha delireceğim ya.
Oy.
O baba.
Ulan canıma bak. Canım kalmadı.
Blue team victory.
O baba. Mükemmeldi bence. <laughs> Bence güzeldi gençler. Elinize sağlık. Güzel bir challenge oldu.
Güzel güzel.
Oo, Kadir'ime bak neler yapıyor. Seni gidi seni.
<laughs>
Güzel maçtı. Elinize sağlık.